Sevgili antrenör arkadaşlarım, her zaman olduğu gibi tabii ki sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün müsabaka analizi, yaptığımız müsabaka analizini, sonuçlarını oyuncu işaretlemek, video üstünde bir takım çizimler yaparak görselliği daha yüksek bir noktaya taşıyalım. Hep birlikte bunun uygulamasını yapalım. Bunun için CoachFace üzerinden yapacağımız için eğer henüz üye olmadıysanız CoachFace'e gelin ve üye olun. Burada yapacağınız işlemler ücretsizdir zaten. Bütün antrenör arkadaşlarımız davetlidir. Gelin üye olun ve video üstünde çizim için gereken adımları tamamlayın. Bunlardan bir tanesi tabii ki üye olmaktır. İkinci adımda YouTube'da CoachFace kanalını bulun, aratın bulun. Üye değilseniz lütfen üye olun. 2 ve 3 numaralı videolarımızı izleyerek klip analizi tamamlayın. Çünkü bu çizimi yapılmış bir klip analiz üstünden devam edeceğiz. Bu adımları eğer yaptıysak artık klip izle ekranında üzerine çizim yapma konusuna başlayabiliriz. Sizin için 3 branş örnek klip hazırladım. Futbol, basketbol ve voleyboldan birer çizim yapalım hızlıca. Aslında müsabaka videosunun ne olduğuyla burada çok ilgilenmiyoruz. Yani siz bu çizimi bir futbol karşılaşması, voleybol, basketbol, hentbol, tenis, hatta judo, karate, aklınıza ne geliyorsa hepsi için yapabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğimiz klip izle ekranına gelelim. Burada püf nokta şudur. Şu iki tarafta eğer bir karanlık bölge görüyorsanız videoyu şu çerçeveye oturtmamız lazım. Büyütme, küçültme düğmeleriyle bunu kolayca ayarlayabiliriz. Şu küçültme düğmesi, şu büyütme düğmemiz. Evet. Videomuzu bu siyah çerçevenin içerisine oturtma işlemini yaptık. Artık bundan sonra çizimimizi yapabiliriz. Çizim yapma aracı şu en sonda gördüğünüz Üzerinde çizim yapma şeklini andıran butonla açıyoruz ya da kapatıyoruz.
Line ball for Germany.
Videomuzu oynatırken hangi oyunculara dikkat çekeceğiz veya video üstüne ne koyacak isek hangi renk isterseniz bir ışıklandırma alalım. Ondan sonra bir mavi ışıklandırma alalım. Bir mavi daire alalım. Şu numaralardan alabilirsiniz. Yazı ekleyebilirsiniz. Mesela şuraya bir yazı ekledik. Beyaz yazımız çok düzenli olmadı, görünmedi. Hemen şuradan yazı rengini siyaha çevirelim. Bolta çevirelim. Evet. İstediğimiz herhangi bir bölümü boyayarak başka bir renge yapabiliriz. Metni de değiştirebilirsiniz tabii ki. Eklediğimiz 1, 2, 3, 4 numara olabilir. Bir adam ışıklandırması alalım ve onu biraz büyütelim. Daire şeklinde. Bir üçgen ışıklandırma alalım. Bir de mesela şu adamı takip edelim. Bu hazırlıkları yaptıktan sonra bunu kaydetmek için şu disket resimli kutucuğu kullanıyoruz. Buraya bastığınız zaman birinci adım ışıklandırma kaydedildi. Şu ikinci sağ ve sol yürütme tuşları 0.1 saniye götürdüğü için şuradan bir tık ileri aldık. Eğer üçgenlerde bir görüntüde bir kayma varsa düzenlemeyi yaptık ve tekrar kaydettik. Bir tık daha aldık. Kaydettik. Bir tık daha aldık. Kaydettik. Evet, kamera çok hareket etmediği zaman bunlar oldukça kolay.
Kaydederek devam ediyorum. 0.1 saniye olduğu için bundan 10 tane kaydederseniz 1 saniyeye tekabül ediyor. Devam ediyorum. Şunlar kaymadığı için, çok fazla kaymadığı için oynatma ihtiyacı duymadım. Devam ediyorum. Kaydet. Devam. Kaydet. Kaydettik. Kaydettik. 17 adım oldu. Yani bu 1.7 saniye gibi bir şey yapacak. Şimdi videomuzu en son adımda da şunu yapmayı unutmayın. Mesela burada artık bunların yok olmasını istiyoruz. Sahneyi boşaltıp, üst sahneyi boşaltıp bir de boş kaydederseniz kaybolmasını istediğiniz yerde de güzel bir temizlik olmuş olur. Şimdi bunu oynatalım isterseniz.
Defenders. Not easy thing to catch.
End line ball. Germany. Schroeder comes top of the key with 10 on the shot clock.
Evet, şimdi gördüğümüz gibi video oraya yaklaşınca otomatik olarak hızı yarıya düşürüyor. O ışıklandırma ve sahnelerinin daha iyi izlenebilmesi için. Bittikten sonra da normal tekrar hızı normale alıp devam ediyor. İsterseniz bir daha gelip bakalım.
One more time right here, it was a difficult pass because Tibor Pleiss was surrounded by two defenders. Not easy thing to catch.
End line ball. Germany. Schroeder comes top of the key with 10 on the shot clock. Nowitzki sets a ball screen. Schroeder, Semih Erden with a rejection.
Evet. Şimdi bunu bir başka karşılaşmada mesela voleybol karşılaşması için klip izleden tekrar ne yapacağım? Videoyu bu siyah çerçeveye oturtacağım.
Şimdi burada da
And as a middle blocker, that's pretty impressive. So she's really an all-rounded player.
All the players on this team in that wing spiker position. Team in that wing.
evet, şurada ışıklandırmaya başlayalım isterseniz. Burada yine bir sarı ve mavi ışık alalım. Buradaki bütün objeleri, çizgiler dahil her şeyi kullanabilirsiniz. Ben sadece konunun anlaşılması için iki tane obje aldım. Obje sayısının önemi yok. İstediğiniz kadar obje koyabilirsiniz. Şu iki oyuncuyu takip edelim. Ne yapıyorum bunun için? Kayıt yapıyorum tabii ki. Ve videoyu 0.1 saniye ileri alıp kayıt yapıyorum. 0.1 saniye ileri alıp kayıt yaptım. Ve bu adımları istediğim kadar tekrarlıyorum. Videonun hızlı hareketlerinde, özellikle voleybol maçlarında bu biraz daha ince çalışma isteyebilir. Birazdan bu kaymaların daha az olduğunu göreceksiniz. Çünkü kamera artık çok fazla hareket etmeyecek. Kaydettim. Kaydettim. Devam edelim. Evet, aşağı yukarı 2 saniyelik bir kaydım oldu. Bir adım daha gidip yine sahneyi boşaltıp bir de boş kayıt atıyorum. Evet, yine geri gelelim biraz. Şimdi oynatalım.
All-rounded player.
All the players on this team in that wing spiker position.
With her first run out in
Evet, aslında olay bu kadar basit. Yani biraz hassas çalışarak çok güzel şeyler çıkartacağınıza ben inanıyorum. Bir de burada bir futbol maçından bir örnek yapalım. Evet. Yine klip izleyi açtıktan sonra her zaman olduğu gibi bu sadece çizim yaparken geçerli. Analiz yaparken böyle bir çerçeveye oturtma durumunda değilsiniz. Burada ben ışıklandırma yapmışım zaten. Peki o adımları görelim. Birinci adımda ne yapmışız?
For De Jong.
Evet, bu olmamış. Bozuk, daha önceki bir karşılaşmadan ışıklandırma yapmışız. O zaman bunun için de sıfırdan yapalım. Hatta şu maça da ekleyelim. Analiz yapma. Videodan Barcelona Real Madrid videosunu seçelim.
It's up.
Şuradan bir klip kesmeye başlayalım.
Mascherano, as I say, with Piqué at the back, Busquets is in the middle with Iniesta and Xavi in place of Keita. Oh, lovely turn inside from Abidal. He's beaten his opposing number 22 there, Di Maria.
Buraya kadar bir klip aldık. Şimdi gidip bu maçın klip izlesinden ikinci klibi açalım. Evet, nerede başlayacağız ışıklandırma işlemlerine?
Mascherano, as I say, with Piqué at the back, Busquets is in the middle with Iniesta and Xavi in place
Ona karar verdikten sonra gerisi kolay. Şimdi şuradan başlayalım.
Şu reklam panosu çıktı. Bunu kapatmak için videonun dokunulabilir olması lazım. Burada da yeri gelmişken
Keita.
bir şey diyelim. Bunu kapatmak için aşağıdaki aracı açtığınız zaman video üstüne ışıklandırma araçları devreye girdiği için videoya dokunamazsınız. Dolayısıyla bunu da kapatamazsınız. Böyle bir pencere çıktığı zaman bunu kapatmak için animasyon araçlarımızı kapatıp bunu kapatıp daha sonra ışıklandırmaya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, ışıklandırmaya ne yapalım? Şu iki oyuncu arkadaşı ışıklandırarak devam edelim. Yeşil saha üstünde beyaz fena durmaz. Bunu biraz büyük yapalım. Evet. Yine kaydetme maratonuna başladık. Bu adımları istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Evet, örnek olması açısından bunu biraz daha devam ettirsek pozisyon açısından iyi olurdu ama örnek anlaşıldığını ben düşünüyorum. O yüzden burada son bir sahne olarak sahneyi her zaman yaptığımız gibi boşaltıp boş kayıt yapalım. Şimdi tekrar geri aldık yeteri kadar. Oynatınca bakalım ne olacak?
Mascherano, as I say, with Piqué at the back, Busquets is middle with Iniesta and Xavi in place of Keita.
Evet.
Oh, love turn.
Kısa bir ışıklandırma yaptığımız için orada kısa oldu. Yani bir ışıklandırma ya da şey yaparken pozisyona göre, tabii gereğine göre 3-4 saniyelik bir ışıklandırma oldukça yeterli olur. Zaten bu ışıklandırma da geri gelelim.
Bu ışıklandırma sahnesinde muhtemelen teknik direktör videoyu durdurup bunun üstünde anlatım yapacaktır. Yani bunu durdurma için yeterli olan 1-2 saniyelik çizim yapmanız sanıyorum yeterli olacaktır. Burada kaydetmeden kalemi kullanarak teknik direktör bunun üstünde güzel şeyler de yapabilir. Mesela patern alalım, biraz kalınlaştıralım. Bunu da beyaz yapalım. Ondan sonra. Şimdi durduk. Teknik direktörde bak böyle gelseydim, böyle gitseydim, mouse'la serbest çizim üstüne yapabilir. Kaydetmediğiniz sürece bu kalıcı değildir. Sahneyi sil dediğinizde kaybolur. Yani videonun izlerken herhangi bir yerinde durdurup teknik adamımız gelip ben şuradan kalemle çizerek pozisyonu biraz daha anlatayım diyebilir. Mesela kalemin boyutunu siyah olsun bu sefer, tamam. Bak sen burada ne yapıyorsun? Sen böyle gelecektin. Sen buraya yaklaşacaktın falan filan falan filan. Yani video üstünde kalemle ya da tablet kullanıyorsanız parmağınızla çizebilirsiniz. Bu da klipler takım toplantılarında oldukça renkli bir durum size sağlayacaktır. Evet, bu videoda da herhangi bir müsabaka ne olduğu önemli değil, tekrar söyleyelim. Herhangi bir anın üstüne kalıcı ya da geçici çizgi çizmek, adam ışıklandırmak, işaret koymak ya da yazı yazmakla ilgili sohbetimizi yaptık. Tekrar bahsetmek gerekirse video üzerinde bu işlerin hepsi ücretsiz arkadaşlar. Özellikle video üstünde ışıklandırma, çizim yapma vesaire için dünya kadar avuç dolusu para ödemenize gerek yok. Gelin hep birlikte Coachface'i daha iyi noktalara taşıyalım. Bu adresleri not alabilirsiniz. Kanalımıza beğendiyseniz üye olabilirsiniz tabii ki. Hepinizi bekliyoruz. Sağlıcakla ve sağlıkla kalın.